Neden geliyormuş peki?
Bilmiyorum. Geldiğinde kendisinden öğreniriz.
Ben biliyorum galiba. Oğlunun katilini bulmak için Yunan ordusuna giren kumandanın beceriksizliklerini yakından görmek için geliyordur. Evet, evet. Oğlunun katilini, o Eşref denen katili bulmaktan bile aciz bir adamın Anadolu'da nasıl hakimiyet kuracağını o da merak ediyordur. Bir caniyi, bir vahşiyi, bir çeteciyi bulamayan Vasili'yi, beceriksiz Vasili'yi o da merak ediyordur.
Kumandan?
Odama gel. Eşref'i istiyorum. Onu sağ bir şekilde istiyorum. Neye mal olursa olsun. Bu uğurda kaç kişi ölürse ölsün umurumda değil. Başbakan yardımcısının burada olduğu süre içinde Eşref'i dar ağacında salınırken görmek istiyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kumandan. Eşref Paşa'yı dar ağacında sallanırken görmeyi ben de en az sizin kadar istiyorum. Eğer şimdiden tedbir almazsak, burada ve Anadolu'da çıkacak olan bütün ayaklanma ve isyanların altından Eşref Paşa çıkacaktır, orası kesin. İlaveten bizim ilerleyişimiz için de elzem bir durum Eşref Paşa'nın ortadan kaldırılması. Kumandan, eğer tahminlerim beni yanıltmıyorsa bize yardım edebilecek biri var. Miralay Tevfik.
Miralay'ın Eşref'le bir alakası olduğunu mu düşünüyorsun?